Buradayım.
Lazım hadi bir ölüp çıkalım. Paraşüt nasıl? Yeni çıkardım kardeş. Oo bak bir iki kişi var. Oy ne iki kişi oğlum? Tam biz şu karşıya alalım.
Olur beyler, sıkıntı yok.
Buradan ben onları şimdi oynayacağım.
Valla ben vektör buldum, oynuyorum.
La oğlum dur da dur da.
Birini vurdum da dur.
Yazıklar olsun. Oğlum adamın üçü birlikte geldi abi. Üçü birlikte geldi.
İntikamını alacağız.
Adam tek başına alıyor ya.
Lan onu da alıyordum be. Seni vuramam.
Adam da AK var oğlum. Böyle bu koyu topla. Kardeşim bir daha bir daha. Bir daha bir daha.
Geçen bir takıma bir oynamışım tek başıma. Bizim uçaklarla birlikte. Bizim çocukları baydılar.
Elinize sağlık beyler. Sağlık olsun.
Sizin elinize
Ege ben dedim oğlum zaten. <laughs> Ege sen iyi değilsin he.
Tamam, ben de sizin elinize diyorum.
Vallahi iyi değilsin.
<laughs>
Elinize sağlık diyorum. Sağlık olsun diyorum. O diyor ki sizin de elinize sağlık. Ulan ben dedim adamlara. Ege oynasana.
Oo.
Botu azimden dolayı tebrik ediyorum. Kal o arabada.
Ama nasılım? Adamlara diyorum ki elinize sağlık.
Adama diyorum ki elinize sağlık diyorum. O da diyor ki sizin de elinize sağlık. Sen iyi değilsin ki oğlum. Ben hep diyorum. <laughs> Adam bana diyor ki sizin de elinize sağlık. Ya sen bana... Ben bir şey demeyeceğim. Toki dolu. Toki'ye buggy geldi bir tane. Gözlerimin önünde şu an.
Gözlerimin önünden geçiyor. Film şeridi gibi.
Eline sağlık. Ege sis at buraya bir. Toki vardır. Birkaç sis at buraya da.
İyi yakaladık bunları ya.
Biz ne yaptık öyle abi?
Ne yaptık lan, her zaman yapıyoruz. Ne var sanki? 3 attım.
Ve ben yine adamı neyle aldım?
Bizonla. Ege kompansatör lazım bana bir tane. Mutlaka.
Awesome.
Yeleğin canı ne durumda?
Bize 3 seviye yelek 211 canı var. Saldım buraya.
Tam tam 200, 220 canım var benim. Gel gel. Teşekkür ederim.
Saldım buraya derken.
<laughs> Saldın mı oraya?
<laughs> Bot.
O neydi lan öyle?
Bot.
Yazılım hatası. Var mıdır bir kompansatörü? Yok.
Aşağıda bir loot daha vardı. 3 kişilerdi ya, onun lootuna baksak mı?
<laughs> Bilit mi?
<laughs>
Aşağıda bilit daha mı vardı? 3 değillerdi. 4 4'lerdi galiba.
Valla ben bir kişi aldım.
Turnuvadaymışız gibi iki araç geziyor olmamız peki.
Çünkü turnuvadayız.
<laughs> Peki turnuvanın bundan haberi var mı?
Nasıl ya? Ha evet.
<laughs> Lan Ege ya.
Toros'un benzini bitiyor.
Buggy'yi al o zaman.
Bırakıyorum mecbur.
Önümde adam var.
Ben yine Bizon oynuyorum. Adam yine telefon numarasını yazmış.
Arkadaşlar nerede?
Kaç baygın vermişler?
Arkadaşlarla ilgili bilgim yok. Dikkat et. Hiç, hiç güvenmiyorum.
Pusuyor olabilirler ha burada arkadaşlar.
Bilmiyorum ki. Ses almadım ama. M4 var üst katta.
Yok M4'e tövbeliyiz falan demiş.
Hadi gidelim. Drop at.
Ben bagimi alayım.
Buggy ile gel aynen abi.
O zaman ben hızlanıyorum ve önden gitmeye çalışıyorum. Kollayacağım.
Ne?
Kollayacağım drop'u.
Abime çektim, AK bıraktım abim. Uzatılmış falan attım.
Tamam. Aha.
Tepede adam var diyecektim. Onun bir arkadaşı vardır herhalde, bayıldı çünkü.
Aldım eve götürüyorum.
Arkadaşı şurada galiba. Yok.
E bu ölmedi.
Çok acayip kötü bir sprey attım. Botmuş bu arada vurduğum.
Ay ya öldüm. Bütün her şeyini yere attım.
Kompansatör var mı? <laughs> Benim aklım kompansatörde hala.
Bakıyorum. El bombası var.
13 leş. Kalan 13. Tersi.
Bilmiyorum. 4 tane var.
I got supplies.
Ama gerçi benim çantam full doluymuş. Ve bütün kitlerden, mitlerden her şeyden var.
Bunun arkadaşı bu olabilir.
Ay. Of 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 of. Burada abi.
Watch out.
Geldim geldim. Kompansatör yok mu?
Yok. Ama hala diyor kompansatör yok mu?
Ege iki tane. Abi ben bir tane kompansatör istiyorum. Gerçekten çok şey istediğimi düşünmüyorum ya.
<laughs>
Drop hatta drop'a gidelim.
Gelelim.
Ege sen kapalı Uaz'la gelsene. Senin güvenliğini daha çok önemsiyorum. Kapalı Uaz daha güvenli. Buggy'de bırakmayacağım seni.
<laughs> Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Yarasın. <laughs> Benim kıymetimi biliyorsun zaten de Uaz'ın da lütfen kıymetini bil, yakıtını dikkatli kullan.
<laughs>
Mazot fiyatları belli.
Turbo basmıyorum.
Lütfen bak. Aynen dikkatli kullan.
Normal bas. Oo, en iyisi. Ha, az.
Araba geliyor.
Enemies ahead.
Nerede?
İçindekini renderlarsa vuracağım derken.
Gelsin.
Ha, ne yapıyorlar? Kanka ben sıktım ya da buraya gelinsene.
Biri açıkta.
Açıkta dediğin ne anlamda açıkta?
Aa, koşuyordu. Tekrar eve girdi sen AVM'yle bulunca. Adamları nasıl korkuttun abi? Ne yaptın sen?
Biraz korktular galiba ya.
Açıkta açıkta eve giriyor. Eve girmeye çalışıyor kapının önünde.
Tam bırak girsin.
Girdi.
Awesome.
Abi.
Bir daha kapıya çıksanız Allah aşkına bir şey yapacağım.
Bir baygın daha yapıp rushlıyoruz. Bin arabaya sen. Ha, arabayı hazırla yani binerken. Binebilirsin de. Ateş etmedi, ateş etmedi ya. Şaka gibi ya. Vallahi vallahi ayak sesi.
Araç hazır.
Ayak sesi, ayak sesi. Solda bir 345'e bak sen.
Tamam geldim.
Ege Uaz'ı. Yok yok tamam. Abi! Vallahi sıkıntı var ha. Bin arabaya.
Sen o ben bak gele geliyorum.
Bomba alıyorum ben.
Tamam. Toprak bir dakika abi.
Bas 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 bas. Ege vurdum.
Biz arka tepeyi unutmuşuz ya.
Evet biri var dedim ya sana. Bunların arkadaşıydı o.
Baktım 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 göremedim etrafı.
Gerçekten çok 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 kötü öldük ya. O maçın hakkı bu değildi. Neyse eline sağlık.
Evet. Sen de mesela 15 yaş.
Hakkı bu değildi bu maçın. Vallahi bu değildi.
Ha?